Günümüzde iklim değişikliği, kentleşme ve nüfus yoğunluğu gibi etkenler ülkemizde de doğal afetlerin etkilerini depremler, depremleri izleyen ikinci afetler gibi tsunamiler.
Türk Kızılay bu 191 ülkenin içinde 2025 yılında ben tabii milletime de teşekkür ederek ifade etmek istiyorum ki dünyada en fazla ülkeye yardım ulaştıran, en fazla miktarda yardım yapan ve en fazla kişiye ulaşan ulusal cemiyet olarak ödüllendirilmiş durumda. Dünyada 13 ülkede delegasyonumuz var. Bu ülkeler sürekli faaliyetlerimizin devam ettiği ülkeler. Bunlardan bir tanesi de Gazze aslında. Gazze'de biz 2 sene önce Gazze'ye delegasyon açmadık. 1990'lı yıllardan bu tarafa sabit çalışanlarımız var bizim Gazze'de. Kızılay delegasyonumuz. Bu nedenle de 2 senedir kapıların kapandığı zamanlarda dahi içeride delegasyon personelimiz sıcak yemek dağıtımına devam etti. Malzeme bulabildikçe içeriden alım yapmaya devam etti. Gıda kolileri dağıtmaya yardım etti ve her gün aslında odun ateşi yakarak, odun toplayarak bu yemekleri pişirip o operasyonun da son derece zor şartlarda yapılması anlamında kahramanca bir mücadele sergiledi. Bugün artık Gazze'de daha ümitli bir durumdayız. Yardım geçişleriyle alakalı ilk ateşkes kararının verilmesinden hemen sonra yardım geçişleri hızlanmaya başladı. Dün itibariyle 700'ün üzerinde tır girişi sağlandı Gazze'ye. Bu elbette ki son dönemlerin en büyük yardımı. Biliyorsunuz Mart ayından sonra yaklaşık 3,5 ay hiçbir insani yardımın girmediği, sonrasında da günlük 100-150 tır düzeyinde bir kısıtlı yardımın girdiği süreçten sonra 700 tırın girmesi bizleri de tabii ki hareketlendirdi. AFAD'ımızla beraber bir toplantı yaptık. Yarın Mersin'den AFAD koordinasyonunda içinde STK'larımızın, Kızılay'ımızın kurban paylarının da olduğu bir 3000 tonluk gemi El-Ariş Limanı'na doğru harekete geçecek ve hızlı bir şekilde oradan içeriye girişi koordine edeceğiz. Ariş'te bekleyen çokça yardım malzememiz vardı. İlk girenler de bu bekleyen yardım malzemeleri oldu. Biz hiçbir zaman kapı kapandı diye orada herhangi bir yardım malzemesinin bulunurluğunu azaltmadık. Kapı açıldığı anda çünkü hızlı hareket etmemiz gerektiğini biliyorduk. O nedenle kapı açılır açılmaz ilk giren tırlar yine Türkiye'mizin, milletimizin yardım tırları oldu. Bizim burada artık safları sıklaştırmamız, daha çok çalışmamız, daha çok gemi kaldırmamız. Şu anda oradaki depoladığımız yardımların girişinin hızlandığı bir aşamadayız. Bu giden kurban payı konservelerimizi çok önemli buluyorum ben. Bu gemide 413 bin kurban konservemizi, 800 gramlık yemeğe hazır kurban konservemizi gönderiyor olacağız.
Özellikle yemeğe hazır gıdalar şu anda çok önemli ama en önemlisi de protein. Biliyorsunuz artık besin eksikliği, gıda eksikliği, açlık en büyük sıkıntı durumuna gelmiş durumda. Orası toparlanıp ayağa kalkana kadar biz Türkiye olarak, Türk milleti olarak, Türk Kızılay olarak her zaman Gazze'de çalışmaya, daha çok çalışmaya, nerede yol tıkanırsa başka bir yol bulmaya devam edeceğiz. Ama şu anda umutluyuz. Şu anda çok daha enerji doluyuz. Bir söz verdik, Gazze'ye biz elimizde çiçeklerle geleceğiz diye. Çiçeklerimizi hazırladık. Gazze'ye bireysel olarak da giriş yapabileceğimiz zamanları bekliyoruz o güne kadar. 7 Ekim'den bu yana Türkiye %30'u aşan oranıyla Gazze'ye en fazla yardım yapan ülke oldu. Bu yardımları ilk başlarda uçaklarla gönderdik. Sonra Türkiye'nin iyilik gemileri devreye girdi. Ariş'ten de Refah Kapısı'ndan, Refah Kapısı'nın kapandığı dönemde de Kerem Ebu Selam Kapısı'ndan içeriye girecek şekilde koordine ettik. Bugün Türkiye'den ulaşan yardımlar elbette ki ton olarak 101.750 ton gibi raporlanıyor ama aslında her gün, her geçen içeriye giren tırın ardından bu yardımın da arttığını söyleyebiliriz. Tabii ki bu yardımlar Gazze'nin ihtiyaçlarının yanında gölde, hatta okyanusta damla diyebiliriz ama bizlerin daha fazlasını yapacak gücü var ve bundan sonrasında da çok daha hızlı bir şekilde iyilik gemilerimizi yine en başta nasıl çok yakın bir şekilde, yakın tarihlerde biri boşaltılıp diğerini yükleyerek gönderiyorsak oraya dönmeye çalışacağız. AFAD'ımızın gemisi yarın uğurlanıyor olacak Mersin'den. Yine STK'larımızın, Kızılay'ımızın, AFAD'ımızın malzemelerini taşıyacak şekilde hemen arkasından da biz Türk Kızılay olarak bir iyilik gemisi koordine etmeye başlayacağız. Ve bunları haftada bire gelecek sıklığa getirene kadar da çabamız devam edecek.
Çok teşekkürler.